Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden şapka taktım diye sorarsanız saçım birazcık kötüydü. Dedim ki bunu ben şapkayla kamufle edebilirim bence. Ee, neyse sonu Cem, Clash Royale oynayacağız ve bugün Clash Royale'de globalde <clears throat> en çok kullanılan bir desteği size göstereceğim. Şu deste bakın. Mega Şövalyeli, e, Okçu Kraliçeli ve Koç Binicili olan bu deste. Bunun farklı varyasyonları da var, e, kullananlar da var. Ama ben en çok bunu gördüm. Yani dün akşam araştırma yapmıştım. Şu an muhtemelen bir tık daha farklıdır ama daha ona bakmaya gerek yok. Bakabilirsiniz yani. Yine bir tık farklısı var onun. Buz ruhu olan, şey, elektro ruhu olan vesaire olan bir deste. Şimdi bu desteğiyle kapışacağız. Bakalım deste gerçekten globaldekilerin kullandığı gibi iş yapabilecek bir deste mi değil mi göreceğiz. Ben sesini ne kadar çok açmışım ya. Birazcık kısayım şuradan. Tamam, şöyle iyi gibi. Şimdilik ee, rakibimiz erken başladı. Çok erken başladı. Onu şöyle bir durduralım. Bu destede biraz oynadım bu ara desteği öğrenmek için. Önemli olan şey arkadaşlar, önce arkadan kartlarınızı bırakıyorsunuz. Rakibinizin bir destesini görüyorsunuz ki zaten bu klasik bir harekettir yani. Her e, destede yapılacak bir şeydir. Rakibin destesini görmeden hamle yapılmaz, atak yapılmaz. Şimdi muhtemelen elinde bu alev topu bait bir deste var. Uçan makinesi vesairesi vardır. Çünkü şok birini tek başına kimse kullanmıyor neredeyse. Şu an bakın sadece yaptığım tek şey kartlarımı arkadan bırakmak. Başka hiçbir şey değil. Arkadan bırakıyorum kartlarımı. Şu an elimde bırakabileceğim e, en mantıklı okçu kraliçe var. Onu yine stunlayacağım. Hiç vursun istemiyorum. Çok güzel. Haydut'a bakın. Bakın hiçbir şey yapmadım abi. Sadece arkadan bırakıyorum ve Haydut'un gidiyor vuruyor. Bu kadar basit. Bu arada kraliçe bence erken davrandın. Kraliçe okçunuz varsa, köprüyü geçiyorsa basın abi. Bir iksir zaten. Ah ah çok iyi. Hadi vurursun. Hadi vurursun. Vuramadık. Ah be. Adam güzel tahmin etti. Güzel tahmin etti. Şimdi yine arkadan arkadan başlıyorum. Çünkü kartlarımı yani Mega Şövalyesi ile beraber atak yapmak istiyorum açıkçası. O zaman çok daha etkili oluyor. Durdurması çok zor oluyor. E yine arkadan arkadan bırakıyorum bütün e, kartlarımı. Şu an zaten hasar takasında ben öndeyim. Yine haydutumuzu bırakalım ortaya. Güzel. Bakın abi oradaki e, kraliyet hayaleti bile ne kadar iş yapıyor. Alan hasarı vurduğu için. Burada bunu kullanacağım. Ondan sonra şu tepeden bir çarpma. Dur bakalım. Eyvah. Yanlış yanlış hamle. Hepsini aynı yere koyduk. O yüzden bir tık G G oldu. Ama durun bir dakika. Hangi birine kartopu harcayacak? Onu onu harcadı. Kullandığım özelliği. Yapma be. <laughs> Adam o kadar güzel denk getiriyor ki helal olsun. Vallahi helal olsun. Adam muazzam denk getiriyor. Bu sefer artık yetti gayri. Artık yetti gayri. Yok. Yarasayı bir şey harcamayacağım arkadaşlar. Şu an kartlarım birikti gibi. Yani kendi kendime biriktirdim kartlarımı. İskelet ordusu geliyor olabilir herhangi bir yere. Gelmedi. Gelmedi. Bir şey oraya bir kart at. Bir kart at. Ah be, iskelet ordusu şu an geldi. Tamam, sakinim sakinim sakinim. Eyvah, haydutu yanlış yere koydum. Hayır. No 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 no. Oraya alev topu geliyor muhtemelen.
Şu hayaleti bırakalım şuradan. Şu an tek e, derdim rakip birazcık darlayıp atağa başlamak. Tamam, atağa başlıyorum arkadaşlar. Yani oraya darlamak dedim. Oraya biraz iksir harcasın ki ben kartlarımı biriktirdikten sonra bana bir hamle yapamasın abi. Ee, şöyle şuradan bırakıyorum koç birincisine. Biraz aralıklı bırakacağım. Elinde çünkü iskelet şey alev topu var. Bayağı aralıklı bırak. Kullan öz özelliği kullandım, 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 kullandım. Çok iyi, çok iyi. Lütfen kasma BlueStack. Ve good game well played. Vurun bir tane daha vur. <laughs> Bu kadar basit. Yani dediğim gibi yapacağınız tek şey kartları arka arkaya biriktirmeye çalışıp e, atak yapmak. Çünkü Koç birincisi zaten başlı başına muazzam bir atak kartı. Mega Şövalye zaten göz korkutan bir kart. Yani adam Mega Şövalye görür görmez zaten bir panik atak geçiriyor. Çünkü sürekli atlı atlıya gelen kocaman bir devasa bir kart var yani. Zaten Mega Şövalye oyun ilk geldiği zaman da herkes böyle zar zor savunuyordu arkadaşlar. Tek çare o zaman Felaket Kulesi'ydi. Şu an yine bir sürü kart çıktı yani onu savunabilecek. Mesela Okçu Kraliçe de savunabiliyor gayet. Şöyle bize tebrik atana şöyle bir thumbs up yapalım. Ee, şimdi buradan geriden bir... Aa... Şimdi elinde bait deste var. Düş artık. Tek yapmam gereken şuradaki felaket kulesini durdurmaya çalışmak da onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Elektron burada belki iş yapar. Yok, yapamadı. Şu an G G olduk. Aa yok, bu e, felaket kulesi almamış. Felaket kulesi almamış. Bence daha iyi almaması benim açı, benim açımdan. Gerçekten daha iyi. Şimdi Haydut'u buraya bırakacağız. Ama şöyle bir şey var. Bu yeni mi geldi bilmiyorum. Haydut her türlü prensten yiyor arkadaşlar. Bakın. Onu ben anlayamadım. Ee, bilenler varsa yoruma yazsınlar. Eskiden prensi şarjladı, e, stunladığı zaman, şarjını durdurduğu zaman e, hasar yemiyordu. Şimdi prensi durduruyor ama prensin o çubuğuyla verdiği alan hasarı şey e, yüksek hasarı yine de yiyor. Anlamadım yani. Yeni bir herhalde son gelen şeyden sonra ben oraya yakalayamadım. Abi kartlarımı biriktirmeme izin vermiyor rakip. Sürekli atak yaptığı için bakın hiç daha iksirim bile yetmiyor şu anda. Özelliği basacağım. Çok iyi vurursun. Birazcık vur be. Birazcık vur. Bir tane vurdu. Olsun. Sen de vur ona. Abi bakın şu an oraya bir şey yollasa elimde kartım yok. Haydut'u bırakacağım. Sırf elime barbar varilin dönsün diye. Çünkü atacak yani çok belli. Güzel güzel. Az daha erken atabilirdim belki. Bırakıyorum sol tarafı, bir şey atmayacağım oraya. Abi deste biraz sıkıntı geldi karşımızdaki. Olsun Şimdi iki x'e giriyoruz şu anda. Tam şu an girdik. Mega Şövalye o yüzden geriden başladım. Onu bir durduralım şöyle. Bedavadan almasın arkadaşlar. E, tamam tamam. Şu an atak yapmıyorum bu arada. Okey. Şu an atak yapmıyorum. Hala atak yapmıyorum. Kartlarımı daha iyi biriktirmem gerekiyor çünkü. Abi kartları biriktirmeme izin vermiyor rakibim. Sağ olsun. Abicim. Abicim. Mümkünatı yok. Ya biraz da ben de kötü oynadım anlatacağım diye. No no no. Abi rakibi savunamadım bir türlü. Bence yaptığım hata neydi biliyor musunuz? En başta Barbar Varilini kullanmak. Barbar Varilini boşuna kullandım en başta. Orada gereksiz hasar aldım. Ve o gereksiz hasarı Mega Şövalye ile savunarak telafi ettim. O büyük hataydı. Orada artık hasar almışken bırakacaktık. Mega Şövalye'ye bir daha orada yedi iksir harcamama gerek yoktu yani. Orada ben hata yaptım. Ondan sonra zaten birbirini kovaladı. Neyse sıkıntı yok. Hemen bir sonraki maçta devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Kaybettiğim maçları bir ara böyle yani kaybettiğim maçları ben genelde kesmiyorum kanalımda. Ondan sonra bir ara sıkıldığınızı düşündüğüm için kesmeye başladım. Ondan sonra bana bir sürü yorum geldi. Kaybettiğim maçları abi niye kesiyorsun? Biz senin kaybettiğin maçlarda da yaptığın hataları görmek istiyoruz. Ee, dur bir dakika, odaklanamadım. E, yaptığın hataları görmek istiyoruz diye. Sonrasında kaybettiğim maçta tekrar geri koymaya devam ettim. Bugün de koydum muhtemelen. Oraya güzel bir mega çok güzel gider. Erken yolladım ki özelliğini kullan kullanıp da şey yapmasın diye. Ee, dur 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 dur. Abi adam troll deste almış galiba. Özelliğini tam olarak şu an bastım. Güzel güzel güzel. Vur kuleye, vur kuleye. Tamam harika. Sol tarafa da vurmuşuz. Tamam şimdi anlatabilirim. E, sonra ben tekrar e, dediğiniz üzere kaybettiğim maçları koymaya başladım yani eskisi gibi. Ki hepsi böyle neredeyse videolarımın. Bu sefer de e, kaybettiğim maçın olduğu sahnede videodan çıkıyorsunuz. Yani muhtemelen hoşunuza gitmiyor. O yüzden bunun kesin bir kararını vermek istiyorum. Ona göre video kaybettiğim maçları keseyim ya da kesmeyeyim, yorumları lütfen yazın abi. Hani eğer ki kaybettiğim maçlar sıkıcıysa olabilir bu arada. Hiç itirazım yok. Ben de sıkılıyorum bazen mesela. Ben de Clash Royale izliyorum bu arada. Onları direkt keserim. Sadece yendiğim, kazandığım, eğlenceli olan maçları görürsünüz ki. Ama bana şöyle geliyor benim için. Bazen kaybedilen maçlar da çok eğlenceli oluyor. O yüzden ben eskiden beri hep kanalımda paylaşıyorum kaybettiğim maçları. Bu arada rakibimiz saldı. Teşekkür ederiz. Tam da bir şey anlatıyordum. Sağ olasın Russian Legend. Legion. Ee, neyse sonuca Bunu yorumlara kesin yazın. Ee, sadece kazandığım maçları koyacaksam keserim. Çok sıkıntı değil. Altısı onu keseceğim montajda. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Ee, o şekilde yaparım. Daha e- eğlenceli gelecekse size. Benim için sorun yok yoksa. Yazın yorumlara. Çok uzattım yine değil mi? Çok uzattım ama bence derdimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi hemen devam edelim. İkinci maç easy geçti çünkü rakibimiz biraz troll bir deste almış galiba. Adam. Adamın biri geldi karşımıza. Adam'ın biri. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle haydutla başlayacağım. Bu sefer şu barbarı kullanmayacağım. Onu da şu an az önceki bir, e, maçta öğrendim. Demek ki karşımıza bait gelebilir. Mesela. Onun yana mı attın? Yani fena değil. Oraya çete geliyor muhtemelen. Eyvah. Çete gelir diye attım da şu daha iyi giderdi oraya. Neyse. Şimdi bu hangi deste? Valkyrie olan deste galiba. Valkyrie olan bait deste olabilir. Yine geriden geriden bırakacağım her şeyimi. Hmm. Abi Dart Goblin'i hiç sevmiyorum ya. Özellikle rakipte varken. Bu arada kendim kullanmayı da pek sevmiyorum. Rakipte varken de e, pek sevmiyorum. Adam tabi elektro büyücüyü çıkardığımızı görünce prensini direkt kullandı. Ona diyecek bir şey yok. Bu arada bir şey diyeceğim. Hmm. Çok iksir harcadı oraya. Çok iksir harcadı. Şuraya bir şey atacaksın sen ya. Korumalar, morumalar. At hadi. Abi yine bait deste geldi karşımıza, şu uyuz deste. <laughs> Ben demek ki bait oynarken rakipler böyle hissediyor. Şu an fark ettim. Ama yeneceğiz abi. Bu sefer hiç hata yapmayacağım. Hiç hata yapmayacağım, yeneceğiz. Sadece erkenden ham, e, tahmin ederek şu atmaya çalışmayacağım barbar varilini yani. Bravo diyor. Adam beni tebrik ediyor abi. Teşekkürler Adam. Şu highlight'ı bırakalım. Şu an iki x'e girmediğim için hala bir atak yapmayacağım. Tek derdim şu an savunmak, başka hiçbir şey değil. Şuradan bir mega bırakalım. Bravo. Abi Adam herhalde şey böyle. Ee, geliyorum ya. Yetti gayrı. Vallahi yetti ya. Atla bakayım mega. Bravo. <laughs> Onu bir tık geriye mi attın? Ne yaptın ya? Yani yine de yedik abi ya. Onu önüne bir şey atar diye koydum. Kesin atardı yani prenses vurmaya devam etsin diye. Şimdi arkadaşlar. E, elektro büyücü her seferinde kullandığım için. Dur bakayım, dur bakayım. Abi kraliçe neden şey odaklanmadın? Dur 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 dur. Geliyoruz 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 geliyoruz. Gelemedik arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, ben buraya yıldırım atarım bu arada, net atarım. Yıldırım net atarım. Yıldırım net atalım. Atarım. Konuşamıyorum. Hayır hayır, soldaki vurdu abi. Soldaki vurdu. Vurmasın o. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Direkt gidiyorum. Direkt gidiyorum. Arkadaşlar. Köprü spam yapacağım. Çünkü rakip e, koç binicisine bayağı çaresiz kaldı ama oraya da aldı, savundu ya. Oraya da savundu be. Dur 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 dur. Abi elinde roket var ya. Oraya bir şey daha at. Atarsın. Atmadı. G G. Daha hiçbir şey yapamayız oraya. Yapma bunu ya. Gerçekten yapma ya. Vallahi kazanırdım abi. Çok telaş yaptım ya. İki kere aynı deste gelince telaş yaptım Bait'e karşı. Ama Bait'e bait bize bir tık şey yani. Anti diyeceğim de yani bizim Mega'mız güzel iş yapıyor. Mega'yı çok kullanmam gerekiyordu. Mega'yı kullanmadığım için böyle oldu. Step. Great boys. Evet, yorumlara yazın bu arada. Bakın bu maçları kesmiyorum şu anda bu videoluk. E, muhtemelen yine tam e, e, kaybettikten sonra bu ne ya deyip çıkacaksınız. E, tam onu kullan ya. Şu an bir şey anlatıyorum. Hiç sana kart atamam Step. E, o yüzden yorumlara yazın. Bundan sonra ona göre atayım videomu. Şimdi e, bu hangi deste ya? Bu bait değil bu arada. Hızlı binici mi? Hızlı binici. Hızlı binici bence ezeriz abi bu desteğiyle diye düşünüyorum. At biniciyi. Yıldırım bekleyeceğim sadece. Çünkü oraya silahşör mecbur atmak zorunda. Hadi silahşörünü at. Ana kuleye mi uyandıracaksın? Abi hiçbir şey atmadı oraya. Atıyorum yıldırımı. Ya normalde yıldırımı orası kart birikince atıyorum. Özellikle silahşörü kesin atar diye düşündüm. Çünkü silahşör en güzel savunma kartı. iki nokta altı binicinin. Yani en güzel ve tek savunma kartı yani. Savunma e, karşıtı kartı yani. O yüzden atak karşıtı. O yüzden onu kullanırım. Kullanmadı. Bence orada hata yaptı yani. O kadar çevirene kadar kullanması gerekiyordu. Ah, koç binicisini atacaktık burada işte ya. Koç binicisini koyup gidecekti abi. Orada her şey duracaktı. Her şey. Ay neyse, güzel. Gereksiz bir alev topu attı orada. Tamam, onlar vuramaz kuleye. Oraya çünkü bir sürü bir x'lik kart atacak ya da iki x'lik. Bundan sonra gelen e, biniciye sadece şu koç binicisini atıyoruz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Ee. Hmm, tamam. Buraya mecbur şövalye atacağız. Eğer oraya binici koyarsa. Abi adam pek oynayamıyor sanki ya. <clears throat> Şeyi. Çok iyi. Çok iyisin. Bunu kullanacağım bu arada. Çünkü bayağı bir iksirim var elimde. Ee, yolla bakayım biniciyi. Abi zaten normal iki nokta altı binici bu desteğe karşı anti. Yani bizim deste iki nokta biniciye karşı anti. Çünkü Mega Şövalye gördüğün zaman iki nokta altı binici savunamıyor Mega Şövalye. Ki elimizde koç binicisi de var. üç tacı zorlayabilirim bu arada. Elektro büyücü yanlış attık ya. Elektro büyücü yanlış attık ya. Baksanıza abi o kadar yanlış uzadım. Adam yine savunamadı. Çünkü çok güçlü bir... Hepsi çok güçlü kartlar. Tamam. Bu maçı kazandık. Ee, bu maç rahat geçti. Abi bir dakika, az önce sistemde biz karşılaşmadık mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse. Bir sonraki maça hemen geçelim. Bir tane daha maç yapacağım. Ee, daha üç tane, iki, üç tane mi zafer kazandık daha? Bilal mi? Bal, Balil Alil bin dokuz yüz yirmi altı. Bir şey demek istemiş ama anlayamadım. Tarih, tarihle alakalı bir şey herhalde. Şimdi Haydut'u bir arkadan bırakalım arkadaşlar. Bu arada bu destede iki x'i bekleyebilirsiniz bence. Ben şimdi videoda beklemek zorunda kalmayayım diye hızlıca atak yapıyorum. Bir de beklemeyi genelde sevmiyorum arkadaşlar. Destem ağır bir deste de olsa e, iki x'i beklemeye dayanamıyorum. Hemen atak yapıyorum. Hep genelde maçlarımın yüzde doksan sekizinde ilk hatayı ben yapıyorum. İlk atağı da ilk hatayı da. E, Okey. Şöyle güzel bir mega şövalye. Tamam. Bir şey harcamıyorum. Daha iki x'e girmedik. Oraya bir sürü kart harcayamam. Elinde belki Pekka'sı vardır. Koyar o Pekka'yı oraya. Öyle kalırız abi. Megası varmış. Yani bunu buradan bırakırdım ama gerek yok. Gerek yok, kalsın. Şöyle şu uzağa bırakalım. Elinde kesin yıldırım var çünkü. İki tane görünmeyen kart yapalım şöyle. Çok güzel, çok güzel. Atağa geçebilirim çünkü Mega Şövalyesini daha yeni kullandı arkadaşlar. Ve burada yaşamakta olan bir okçu kraliçem var. Vur hadi. Çok iyisi. Spamla spamla spamla. Al o kuleyi. <laughs> Çok iyi. Bu arada şampiyonlardan çok sevmesem de okçu kraliçe çok, çok güzel iş yapıyor yani. Çok sağlam bir e, şampiyon. Dur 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 dur.
Abi alın onu. Alamadılar. Alamadılar abi. Tamam ama kuleyi alamayacak en azından. Haydut'un ışınlanır mı? Işınlanmaz. Kuleyi aldı abi neredeyse. <laughs> Çünkü Haydut'u silahşöre koymamız lazımdı. Ben orada prens vurur diye vurmasını engellemek için yaptım ama prens yine de vurdu. Haydi Haydut vur. Vuramadı. Özellikle bir şey harcamadım. Gerek yok. Hiç gerek yok. Ee, güzel bir şekilde sola atak yapıp alırım arkadaşlar. Tamam. Yani yıldırımı atardım oraya aslında ama çok şey kaldık ya. Dur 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 dur. Eyvah. Elim kaydı bu arada. Mega'yı bir tık daha sola atacaktım. Mega şövalye atacak oraya. Özelliği o yüzden bastım, anında bastım arkadaşlar. Ah be. Yine de adam şey yaptı, aldı. Sağa bırakmasam bu arada maçı alması çok zor. Ama ben özellikle bırakıyorum. Yok, at atak yapmayacağım. Atak yapmayacağım. Atak yapmayacağım arkadaşlar. Hadi hadi madencine. Abi elektro çalış. Çalışamadım. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım abi. At oraya megayı. Güzel. Bir şey harcamıyorum yine. Bir şey harcamayacağım. Vur! Çok iyisin. Çok iyi. Ortadan atak yapıyorum. Megası var diye. Elektromuz da hem güzel çalışıyor orada. Abi elektro büyücü ne kadar güzel iş yaptı, fark ettiniz mi? Orada çünkü dokunulmuyor. Şu, şu karede kimse dokunamıyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir yıldırım. Çok güzel olmadı gerçi. Ana kuleye niye vuruyorsam yıldırımı. Prense koy gitsin işte yıldırımı. Abi atmadım atmadım. Adam vurdu ya. İksir harcamak istemedim oraya. Oraya bir şey atarsın sen. Çok iyi. Tam zamanında. Ortadan yolluyorum. Hataydı. Yaptığın hataydı bence. Vur bakayım hayalet.
Ya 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 ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam olarak tahmin ettiğim gibi. Maçı bu arada çok uzattım sanki ya. Normalde şu ana kadar çoktan kazanmış olmam lazımdı. Bol şans diliyor bize. Biraz heyecan olsun diye uzattım aslında. Bir tane yıldırım. Tamam, güzel. En azından son maçımızı kazandık arkadaşlar videoda. Şimdi bu desteği alın, öğrenin ve kullanın ve maxlayın. Zaten maxlayamazsanız hiçbir yerde iş yapmaz. Yani önemli olan kartlarınızın çünkü levelleri. Yani oyunculuktan çok kart levelleri, ben size söyleyeyim. Oyunculuk yüzde otuz kırk ise geri kalan yüzde altmışı, hatta belki yüzde yetmiş beş sekseni kartların seviyeleri arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu desteği alın, maxlayın, kullanın kullanabiliyorsanız. Çok güzel bir deste. Yani çok e, normal her deste illaki taktik istiyor. Ama bu destede çok fazla taktiğe ihtiyaç duymasanız bile kartlarınız çok güçlü abi. Mega Şövalye vesaire. Arka arkaya hepsini biriktirin yeter ki. Onları biriktirebilmek zaten bir taktik. Onları biriktirdiğiniz zaman rakibinize atak yapıyorsunuz ve yok ediyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Neyse, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlarda olayı yazın. Kaybettiğim maçları keseyim mi kesmeyeyim mi ona göre ee, yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. İyi günler ve ve bay bay.